ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar efendim. Ben Selena Şenol, gün özetiyle karşınızdayız. Sağlık kuruluşları tarafından toplanan kişisel sağlık bilgileri giderek daha fazla siber saldırıların hedefi haline geliyor. Öyle ki kredi kartı bilgileri ve kişisel bilgiler kara borsada 2 dolara satılıyorken sağlık verileri 363 dolara kadar satılabiliyor. Tıbbi kayıtların oldukça değerli olduğunu, çünkü siber suçların tıbbi koşullardan yararlanıp e-posta, telefon veya SMS yoluyla kişilerin rahatsızlıklarını öne sürerek onlara hedef almak için kullanabildiklerini söyleyen Bitdefender Antivirüs'ün Türkiye distribütörü Laykon Bilişim'in Operasyon Direktörü Alev Akkoyunlu, tüm dünyada yaşanan ve vatandaşları olumsuz etkileyen sağlık verisi ihlallerine karşı alınabilecek önlemleri sıralıyor. Şüpheli bağlantılara dikkat edin, güçlü parolalar kullanın, kullanmadığınız hesapları silin, dijital kimlik koruması kullanın, şüpheli iletişim taleplerine cevap vermeyin. Yazılım ekosistemini geliştirmeyi amaçlayan Türkiye Açık Kaynak Platformu'na bir destek de teknoloji şirketi Trendyol'dan geldi. Türkiye'nin 10 milyar dolar üzerinde değerlemeye ulaşan ilk dekakornu olan Trendyol, Türkiye Açık Kaynak Platformu'nun destekçileri arasında yer aldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Teknofest Karadeniz'in açılış gününde tüm yazılım ve teknolojilere Türk mühendislerinin imzasını taşıyan Trendyol'a Platin Plus teşekkür plaketini verdi. Trendyol platformun kurduğu Ekol 42 okulları başta olmak üzere açık kaynak yazılım projelerine destek sağlayacak. Bu okullarda eğitim gören öğrencileri istihdam edecek. Dijital araçların sağlıklı kullanımı ve karşılaşabilecekleri tehditler hakkında çocuklarla konuşulması çocukların dijital dünyadaki güvenliğini sağlarken en güçlü savunma hattını oluşturuyor. Gizlilik, güvenlik ve çevrim içi ortamda uygun davranışlar konusunda anne babalar çocuklarla düzenli olarak iletişim kurmalı. Çocuklar ebeveynleriyle dijital dünyada kendilerini rahatsız edebilecek konular hakkında rahatça konuşabilmeliler. Okula dönüş dönemleri hem büyükleri hem de çocukları aldatmak için siber suçlulara fırsatlar sunuyor. Burs dolandırıcılığı, teknik destek dolandırıcılığı veya diğer dolandırıcılık türleri gibi sık karşılaşılan okula dönüş dolandırıcılıklarına karşı herkes tetikte olmalı. ESET bu tehditlerin önüne geçebilmek, siber güvenliği sağlayabilmek ve yeni eğitim yılına güvenle başlayabilmek için önerilerde bulundu. Bilinmeyen bağlantılara tıklamayın ya da şüpheli e-postaları açmayın. Kişisel bilgilerinizi paylaşmaktan kaçının. USB bellek ve diğer kişilerin cep telefonları gibi bilmediğiniz taşınabilir cihazları kullanmayın. Dil bilgisi hatalarına ve jeneriklere karşı dikkatli olun. Güçlü bir parola kullanın ve cihazınızı kilitlemeyi unutmayın veya yanınızdan ayırmayın. Düzenli olarak verilerinizi yedekleyin. Okul ya da üniversite yönetimine gizlilik ve güvenlik politikalarını sorun.
Çin merkezli oyun geliştiricisi NetDragon Websoft şirketin yan kuruluşunun CEO pozisyonuna Mr. Thank You isimli yapay zeka destekli bir insansız robot atandığını bildirdi. Dünyanın ilk robot CEO'su olan Mr. Thank You'nun operasyonlarını fiziksel bir bedene sahip olmadan tamamen sanal olarak sürdürebileceği belirtildi. Instagram'ın kullanıcıların platformda gördükleri içerikler üzerinde daha fazla kontrol sağlaması için kullanıcıların ilgilenmiyorum butonunu aynı anda birden fazla içerik üzerinde kullanabileceği ve önerilen gönderilerde görmek istemedikleri anahtar kelimelerden, ifadelerden, emojilerden ve hashtaglerden oluşan bir liste yapabileceği iki yeni özelliği test ettiği bildirildi. Öte yandan Meta, Twitch rakibi yayın platformu Facebook Gaming uygulamasının hem iOS hem de Android sürümünün 28 Ekim'de kapatılacağını açıkladı diyelim efendim. Evet, gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın sabah gündemiyle görüşene dek hoşça kalın.